İki Challenger var bizde. Hadi bakalım. Vıtıcın DP'yi satın alıp tek yediği videoyu kaldırtmış AQ. <laughs> Yoktur oğlum öyle bir şey. DP'yi nasıl satın alıyor anasını satayım. Rica falan etmiştir hadi maksimum. Abi D'ye basınca 300 gold geliyor. Astos dos dos. Tam olarak yazış şeklini sese döktüm kardeşim. Nasıldı? Tam olarak bu ses tonuyla yazdın değil mi? BBL ile Dark Passage birleşti mi? Nasıl yani lan? Nasıl birleşti? Lan ne oluyordur? Nasıl birleşiyor oğlum? Birleşme derken böyle yeni LoL takımı açtılar. BBL Dark Passage diye. Oha. Vay anasını. Oranın yayıncı yerine girmedik mi o zaman? Yayıncı kadrosuna. Üf. Lan nasıl alamadım? Hacı arada vurabilir miyim ya ben de? Allah Allah. Farm alayım lan.
Ya diz çök ya da yıkıl.
Vay ananı s**eyim senin şansını s**eyim ya çocuk. Hala kaşınıyor ama işte yani. Flash attı mı bu? Atmadı değil mi flash?
Nice tacın sahibi.
Kanka. Ölme! Ah be oğlum lan. Önüme geçsem belki ölmezdin ya orada. Neyse güzel yine de Words. O flash neydi? Sana ne? Bak şarkıda ne diyor? No one can judge me diyor. Yani ne diyor? Kimse beni sikemez diyor kardeşim. Allah Allah. Adam hasta etmeyin ya. Hayır
Eşsiz bir kraliçe. Şimdi eğilebilirsiniz.
Bitti oyun ya. Burada bitti.
Ben nifakın kraliçesiyim.
Daha fazla toprak göz çıkarmaz.
Ananı ne çabuk geldin. Oğlum yine kanonu kaçırdık. Vay ananı sikeyim ya. Çok hızlı geldin. Yani. Niye Q-Max diyorsun? Hasar atmak için. Senatör olan Ekrem Cahit abin Ekrem mi? Ne diyorsun lan? Ne Ekrem oğlum? Ekrem mi kaldı?
Kraliçelerin toprak...
Savaşla geliyorum.
Yarın ittifaklar, dengesiz güçler.
Ya savaşma tamam.
Tam bana göre.
Ah, sik. Oh be oğlum ya. Oğlum 5 saniye CC yemişim anasını satayım. 5 saniye ya. Merkür lazım. Merkür, Sterak alacağım hatta.
Haşmetimden kork.
%20 daha alalım. Kanka buraya bomboş gank denemek yerine keşke AD carry'i korusaydın ya. Neyse yine winlediler herhalde orayı.
Kimi katlettiğin değil, nasıl katlettiğin. Kraliçenin silahları emrediyor. İhtişamımla ederim. Sağ ol enayi. Ellerin fermanımdan.
Tamam çık çık. Ulti basmana bile gerek yok.
Silahlarımdan korkmasınlar. Çünkü
YouTube'a koyacağım bu yayından maç. Yani bilmiyorum, bakalım. Jax'ın karşısında niye ben geçiyorum ki mesela? Jax'ın karşısına weak side geçmesi gerekmiyor mu kardeşim?
geberip git.
Fedim o kadar, bırak herkesi keseyim yani. Jax'ını nasıl keseceğim?
Neyse Jax burada değil. TP'm var. Ha, Spear shot'mış bu arada lan. Bizim takımdaki.
Boyu sürecek. Hükmen kan
Vur lan. Oğlum vur! Neyi bırakıyorsun? Bırak kafalı seni. Ölecektim. Herif kafama vuruyor ya. Ya kafayı yiyeceğim. Ivern'ın ne işi var burada? Soktumun Ivern'ı senin. Ne işin var? Oha. O neydi lan? Ya ananın acığı kule. Tamam. Ne gerek var diğer ite yani? Kuleyi hızlıca alayım. 6 kurtçuğumuz var. 20 saniye kaldı. Aha bizim çocuk dive'ı yedi. Aha. Hadi. Ananı s**eyim, ölmedi. Oğlum gidin lan şuraya.
Hem tacı hem hançeri zarafetle taşıyor.
Oğlum şaka mı bu? Lan yetişin lan şunlara. Ya üf, kanka yani. Bu çocuğu buraya gel.
Çok yaşa kraliçe.
Ben buna da vuracağım. Kimse gelmeden. İyi, bayağı vurduk yine ya.
Silahtır. Kraliçe geri çekiliyorsa bir bildiği vardır.
La facecam yok. <gasps> Facecam yok. Facecam. Arda kendim kapatıyorum ya kardeşim.
Hükümdarlığın
Niye böyle hareketler yapıyorsun? La facecam yok. Ne kadar şaşırıyor bir de. Bir de şaşırıyor yani.
en tatlı.
Adam kuleyi sike şimdi ya Jax. Buna gitmezsem bak bak bak. Koydum onu oğlum. Tahribi var bir de.
Kraliçenin yoluna çık.
Bra. Adamların trole bak amına. Nasıl tutayım kanka bu canla sence ha? Nasıl tutabilirim? Süper zeka. <laughs> Ya gel buraya amına koydumun oğlu. Bir fight atalım ya arkadaşlar. Lan oğlum bir fight atalım, bir durun lan. Tekrar 1018'e çıktık arkadaşlar. Artı 22. Gayet güzel. Eşimiz gerçekten çok güzel performansla kazanmış maçı. 0-4-8. Hep şu duvar kağıdı gazı ne? Duvar kağıdı veriyor gazı atsana abi bana. Ne yazdığını anlayan var mı? Ben hiçbir sikim anlamadım çünkü. Afgan Türkçesiyle konuşuyor. Hep şu duvar kağıdı veriyor gazı atsana abi bana. Arkadaki duvar kağıdını ver diyor. <laughs> Çevirisini yaptı bir de adam. Kardeşim Wallpaper Engine'e giriyorsun, alıyorsun. Ucuz zaten. Ben 8-10 liraya mı ne almıştım? Gidecek manitamız yok desene bırak. Manitam olsa da onunla niye gideyim ki? Yani Wolverine filmine niye gideyim ki? Güzel bayağı ama evreni bayağı bilmen gerekiyor. İşte ben bilmiyorum. Ayağı çabuklu Akali mi? İyi, Doran kalkanı alın, biz de farm yapalım o zaman. <clears throat> Yani amacın ne ki a**ayım ya?
İtaatsiz ölümdür.
Sal farm yapak. Yok illa illa götün rahat durmayacak değil mi?
Yok durmuyor kanka.
Sancağımla nice tacın sahibi olacağım.
Metin 2 ben çok oynamadım ki. 2 kere falan oynadım ya.
Rakibim
Yayındayken. Yani yasaklandı zaten sonra. Kick'te. Oto otoya basamadım ya. Bu a**ın götü niye rahat durmuyor ya? Bir sal farm yapalım anasını satayım ya. Felaket bayıyor yani.
Ya diz çök. Kanları taç gibi dökülecek.
<laughs> X D. Tamam. E hadi abi yani.
İhtişam.
Nice lan. Güzel, Poppy'yi öldürtmedik.
Hükümdar bana boyun eğ.
SS arkadaşlar.
Silah gibisi yoktur. Ettiğin değil, nasıl katlettiğin önemli.
Hayır. Oh. Uf.
Çünkü silah
Oha! Ay öldün lan. Iiii. Koşsam yetişir miyim?
ve güç. Diplomasi neymiş? Hançer dururken.
Yani kaçarız ya. <gasps> Ananı s**eyim. <laughs> Ananı s**eyim patladım. <laughs>
Planımız devrede.
Allah'ım yarabbim. Çok iyiydi ya. <laughs> Allah'ım.
Bunu klip alsanıza ya. Klip alabilecek var mı chatte? Klip almayı bilen var mı? Miraç biliyor musun kardeşim? Berk. Klip alın da Instagram'a atayım bunu. Çok eğlenceliydi. Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor kanka bu?
Ben Nifak'ın kralı. <laughs> Daha fazla toprak sesi çıkarmaz.
Ama öyle de ölme ya kral.
Bu senin özelliğin mi?
Go go, devam et devam et.
Zayıf hükümdarlar.
Ay anam ya. Gerçekten mi? Tamam. Nice. Ben çıkarmayacağım onu oradan.
Müziğe kulak ver. Kraliçeye itaatsiz ölüm.
Nereye gidiyorsun? Oy oy oy.
Eline kan bulaştı.
Kızılcık şerbeti ne abi ya? Ya izlenecek o kadar milyon tane film varken, dizi varken. Dişim felaket ağrıyor. Ananı s**eyim ya. Dişim değil de işte o 20'lik et ağrıyor fena.
Ve suikast. Sancağımla nice tacın sahibi olacağım.
Aga nasıl başarıyorsun ölmeyi her seferinde anlamıyorum ama. Helal olsun gerçekten. Swain.
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Flash atmayacağım senin için ya valla.
Sancağım kanla beslenir.
Son perdeni için katil oldu.
<laughs> Ölüşe bak koyayım. Mal det dert. <laughs> West'teki ping sorunu kalktı mı? Sorun mu vardı? Ha, dün bir sorun vardı galiba ama ben oynamıyordum ki.
En tatlı.
Kuleye vuracağım ben galiba. Kimse yok.
Her silaha hükmedeni.
Şaka mı ya bu? Yapma. E'yi A E ikinci de attı. Ananı s**eyim ya. Amına.
Kalpler birlikte
Kaçabileceğim mi? Aha. <laughs> Yakalayabileceğiz mi onu? Hadi ama ya. EM yok mu? Bir wave daha alabilirim burada. Kick arayüzü bilmiyorum.
Katlettiğin önemli.
Bence eskisi daha iyiydi ya. Biraz daha yavaşlamış gibi hissediyorum ben. Ben senin yayını açınca eski arayüze mi döndüm? Nasıl yani ya? O nasıl oluyor lan? Kötü bir şey getirmemişler, güzel işte. Yani ben eskisine alışkanlık meselesi biraz. <laughs> Herife ne yaptık ya? Kesin lan şunu. Aferin. Bravo. Şimdi Sylas'ı keser miyiz? Sylas.
Güzel. Bizimkiler herkesi kesti.
Silahlarımdan kork.
FF attılar. Baya kolay bir maçtı. GG. Yani yıldırım asasını kullanamadım bile ya. Twitch'e story atma gelmiş. O vardı ki zaten. Keskin sağanak skill atmadan çalışıyor mu? Hayır. Skill atmadan mı? Lan skill ile çalışmıyor zaten. Ne diyorsun lan, anlamadım. Auto atakla çalışıyor sadece. Kadın ve manalı. Yakın mı uzakçı bilmiyoruz. Uzakçı. Üstte değil, ormanda değil. Destek. Desteği yeşil yaktı. Karma mı? Yok, karma olamaz herhalde. Ne var başka? Neeko mu? Neeko support diye mi geçiyor? Ne alaka lan?
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.